Ah güzel kız, özleminden öldüreceksin beni tatlı kız.
Felipe, me liga.
Yaptığım hatanın farkındayım. Bir daha asla yapmayacağım bir hata yaptım. Sen bana her git dediğinde içimden gelen sesler, yapılanlar dağ gibi ortada. Yapılmayacaklar artık aklımda. Eğer küsersen, eğer gidersen yediğim yemekten, yaşadığım kaderden zevk alamam. Büyüklerimin yaşadığı bunca yükü kaldıramadığı dertleri kaldırıyorum ve bu beni daha da güçlendiriyor. Yazdığım bu beste artık her zaman kalbimde ama senin ise istemsizliğinde. Affetmeden umut veriyorsun, umut verirken sevgimi çalıyorsun. Boktan hayatım var diyenler, yediğiniz boklar hayatınızı hazırlar. Kırdığınız kalpler ise kaderinizi. Özrümü bir şarkıya sığdıramıyorum. Belki affedersin bekleyişlerimle bu besteyi yazıyorum. Ayaklarınla bastığın bu kalbe dikkat et. Çünkü içindeki sene zarar vermek istemezsin.